Aşağıdan gidelim de ölmeyelim.
Ananı sikeyim, aşağı inemedim ya.
Öldürdüm. Öl Bot aldım aman koyayım, gel.
Ananı sikeyim. Kanka dur, ölmemeye çalışıyorum. Ya oradan beni nasıl gördün de vurdun orospu çocuğu. Teleskop.
Ömer gel baba. Bizi görüyorlar. Sağ sol yapıyorum. İneceğiz tamam mı? İneceğiz tamam mı? İneceğiz tamam mı?
Öldüm, öldüm kanka, öldüm. Ya orospu.
Padişahım çok yaşa.
Orası sende. Oradan koru beni. Aga adam altından vurdu beni. Ya! Ne amına koyayım sizin kullandığınız silahlar ya. Sahra topuyla öldürüyorum adamları. Bir daha sahra topuyla öldürdüm adamı. Konuşamam, yalnızca sahra topu. Senin ben ananı sikeyim.
Ya orospu çocuğu, Allah belanı versin seni. Sikeyim.
Amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu. Var mı lan başka? Yanlış yerde doğdum da.
Ya senin ananı sikeyim ben. Yanlış yerde doğan elini sikeyim. Bak bana geliyorlar bak.
Kanka. Doğamıyorum ki öyleyim. <laughs> Lan uçak bu kadar hızlı düşürülür mü? <laughs> Kanka çok sinirlendim. Yerde yatıyor ya Yasemin ya Yasemin.
Al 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 al.
Ünsal adam yanından geçti. Yanından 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 yanından. Kankam nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun ya? Ailen tarafından hiç sevilmedin mi? He? Niye orada bekliyorsun? Döl yatağı, gulyabani, amcık. Oha! Kanka ölmeden karşı tarafa geçmek var ya, çok zor bir şey.
Tank patladı, ananı yolunu sikeyim. Yayın açıp götüm parmaklayacağım.
Şimdi ya kanka. <laughs> Bıçak sokacak. Var ya şu an Flappy Bird oynayan Oğuz Sasi gibiyim amına koyayım. Kanka biraz daha sinirlenirsem gerçekten hiçbir setup'ımdan hiçbir şey kalmayacak. Sadece anılardan ibaret olacak.
Sabrın devamı ne biliyor musun bro? Böyle cuma günü akşam yedi saatleri beni göğe yükselirken göreceksin.
Harbiden.
Ondan sonra haber diyecek ki Mehdi geldi.
Lan oraya niye çıktın?
Ne dedi ben vurdum.
Kedi misin sen orospu çocuğu? Kanka yaş, baş, bunlar hepsi yalandan ibaret. Şu oyunu oynayan ve yeter yeter. Ya kanka Alt F dördü koyma var ya, ucundayım ya. Ucunda ucunda. Ya Alt F dördü koyup bir anda shift delete yapabilirim oyuna. Kanka. İstihkam topunu kullanan herkesin, bak herkesin, yapma ne olursun, bırak elimi doldursun.
Allah'a nefesim daralıyor.
Bana ananın amına ihtiyacın olursa. Orospu çocuğunun sürüşe bak ya. Manyak orospu evladı ya. <clears throat> Ne oluyor lan? Ya siz bana ananızı sikeyim ya.
<laughs>
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Lan.
At yedi, on yedi.
Ölmüyor. Lan ölmüyor. Oha!
Oha amına koyayım.
Lan daha ne yapmam lazım?
Geldim kanka sen de.
Ananı götünden sikeyim.
Let's go.
Aklım gitti. Abi oha! Delirdi amına koyayım.